Kadar zaten anlamadıysa demek ki yaşımı hiç göstermiyorum demektir. Kaldı ki şöyle bir şey, biz eşimle eğer anlaştıysak, kafa yaşımız yani düşüncelerimiz birbirine uyduysa ve birbirimizi seviyorsak bunu eleştirmek kimseye düşmez diye düşünüyorum.
He.
Yani kayınvalidem de tepki gösteremez herhalde ya, iş işten geçmiş artık. Öncesinde yani öncesinde olsa ne derdi bilemiyorum.
Gösterse de
Belki oğlunu etkilemek isterdi.
öncesinde olsa istemezdi belki.
Bence de. Etkilerdi bence oğlum. Hani çok büyük yaşı, yaş farkı var. Gel vazgeç diyebilirdi. Ama artık iş işten geçmiş.
on yaş, on yaş büyük mü?
Görse ne olur. O yaş çok büyük değil Seda Hanım. Hiç büyük değil bence.
Bence de değil.
Hiç değil.
Ayten,
Efendim Seda Hanımcığım buyurun.
Neriman bir öğrendi ki sen Neriman'ın oğlundan on yaş büyüksün. Ama siz evlendikten sonra öğrendi. Neriman ne yapar?
Ne yapar biliyor musunuz? Önce der ki, iyi oğlum sevmiş istemiş ne yapayım işte falan filan. Ama her dakika, her saniye onu benim başıma vurur.
Hadi ya. Ne der?
Evet, yani işte şöyle, sen de amma yaşım varmış, işte ne diye benim oğlumu mu buldun?
Ha.
Bu tarz bana sürekli laf sokar. Ben tanıyorum kayınvalidemi.
Sürekli konuşur.
Ha, sürekli konuşur.
Ömür, ömür boyu ben bunu taşır mıyım diyorsun ya. Bunu
Taşırım. Kabul eder ama onu da başına vurur. Ee, benim artık e, pes etmemi bekler herhalde, bilmiyorum. Kendi rızamla pes edeyim artık, gideyim.
etmezsin.
Ben de etmem.
Sen bence de etmezsin. Zeynep.
Vallahi karışmaz benim kayınvalidem.
Bir... Ya. Bu neye karışıyor ki zaten?
Hiç oralı olmaz. Karışmaz yani.
Acaba bu, bu soruyu bana göre mi hazırladınız?
Oğlum beğenmiş almış der.
Ne yaptınız? Tuzak var burada.
Seda Hanımcığım, o zaman soruyu soruyorum.
He.
Şöyle ka- kartı ters tutayım.
Ah. Ben, ben yarışmacı olayım hadi.
Seda Hanımcığım soruyorum. Eşinizle böyle gelin. Zeynep'ciğim hazır mısın?
Hazırım Seda Hanım.
Eşinizle aranızda on yaş fark var. Tepki almamak için kayınvalidenizle yaşınızı on yaş küçük söylediniz.
Heh.
Ancak kayınvalideniz ummadığınız bir anda kimliğinizi gördü ve gerçek yaşınız ortaya çıktı.
Yaşımı öğrendim. Hı.
Kayınvalidenizin tepkisi ne olur?
Kayınvalidem kıskançlıktan çatır çatır çatlar. Der ki aa bak on yaş büyükmüş hem de. Hiç göstermiyor görüyor musun? Kız ne yaptırdın kendine sen? Beni de oraya götür der.
Ya
Tabii bak başka pencereden baktım. Çünkü benim kemik yaşım da genç. Allah'ıma bin şükür.
maşallası, maşallası.
Maşallahsı. Maşallahsı. Maşallahsı.
Seda Hanım bir de ben şeyi merak ediyorum.
He.
Peki ya gelininiz böyle olsaydı? Mesela gelininizin on yaş büyük olduğunu öğrendiniz.
Hiç sesimi çıkarmam. Çünkü niye? Ee, zengin olurlar. Büyük kadın akıllı olur. Onu çekip çevirir.
Yönlendirir, doğru yönlendirir. Ben hiç sesimi çıkarmam ya. Yani e, sonuçta kararı verecek benim oğlumdur. Oğulcan kararı verecek. Ben öyle hiç sanıldığı gibi sanki böyle tepkiler verecek bir kayınvalide adayı gibi duruyorum. Hiç karışmam.
Mesela ben de sizi tanımadan önce öyle düşünürdüm ama artık az çok fikirlerinizi biliyorum. Asla öyle biri değilsiniz.
Anladın değil mi? Artık sen benim bakışlarımdan bile anlıyorsun.
Evet.
Evet. Yok yani hiç, hiç asla tepki göstermem. Gidiyorum kayınvalidelere, bakalım ne diyecekler. Hadi kolay gelsin. Depişmeyin fazla. Güzel güzel yapın yemeklerinizi. Bugün birileri çok üzülecek, birileri de çok sevinecek. Bakalım Gelinim Mutfakta bu hafta kimler veda ediyor? Yanlış duymadınız. Veda edecek olan iki gelin. Hep beraber çok güzel günler geçirdik, güldük, eğlendik.
Ben burayı çok seviyorum ve gitmeyi hiç istemiyorum.
Bizlere veda edecek olan iki gelini açıklıyorum.
Şuna bak ya. Tağlar sanki o yarattı.
Ay ne demek istiyorsun?
Şuna bak ya.
Baksana bak bak ben imparatoriçeyim.
Nurten Hanım şuna bak ya.
Bakın bana ya.
Sanki tağlar o
Aa.
Ay nesi var ayol?
yarattı.
Niye kıskandın?
Aa.
Nesi var?
Neyini kıskanayım ben?
Ne, aman ne güzel giyinmiş kadın ayol.
Neyini kıskanayım?
Ay neyim ay şey mi ne kadar güzelim baksanıza
Ay canım.
Hanımlar, hanımlar.
baksanıza. Buyurun hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hadi otur ileride.
Romalı Neriman.
Canım benim.
Ay boğazlarım soyuldu. Beni bu kadar bağırtmasınlar ya.
Nasılsınız? Nasıl
Teşekkür ederiz. Siz
Teşekkürler,
gidiyor? Ne oldu
nasılsınız?
iyiyiz.
boğazına?
Bağırdık.
Bağırınmaktan. Ay zorun ne senin?
Bağırmaktan.
Niye kendini paralıyorsun öyle?
Yok mu? Yok mu?
Seninki nerede kız?
Orada, o da orada.
Sizin yüz...
Ha? Ay her şeyimiz var. Allah'ımıza bin şükür. Çifter çifter. <laughs> Çifter çifter.
Seda Hanım bize diyor ki siz eskidiniz.
Şöyle rahat oturayım.
Sizin yüzünüz eskidi artık diyor. Siz gidin diyor.
Gidin diyor bize.
Biz gelelim diyor. Biz kalalım.
Evet burası yarışmaysa e, halk yeni yüzler görmek istiyor.
E doğru söylüyor. Ah.
Aa, aşk olsun.
Nurten ve Yasemin.
Aa!
Bence Nurten ve Yasemin ufak ufak naşlamalı.
Hayır, hayır, hayır,
Ama aşk olsun
Halk
hayır.
Seda Hanım.
artık yeni yüz görmek istiyor.
Ay ne var ben? Doğru söylüyorum.
Ama iyi olan
Eyvah.
Ama yeter şekerim siz de burada.
kazanıyor. Ama iyi olan kazanıyor Seda Hanım. Onlar da iyi olsun.
Ama geleni gönderiyorsunuz, geleni gönderiyorsunuz ya.
Ne yapalım?
Artık ben göndereceğim.
Onlar da gitmesin.
Ben göndermek istiyorum.
Ben Neriman'ı ve Fatma'yı tutuyorum.
Ay,
Aa.
Bunlar sırayla gitmeli.
Yasemin Hanım kalk. Kalk gidelim.
hadi biz gidelim.
Baksana istemiyor
Hadi
Ay yok gitme
Seda Hanım.
gidelim.
gitme gitme gel sensiz
<laughs>
Ay bir de ikimiz gidiyormuşuz.
olmaz. Sen de gitme.
İstemiyor.
Gitme gitme. Bana kalsa kimse gitmesin. Soru geliyor. Çok dikkatle dinleyin. Gelininizle oğlunuz arasında yaş farkı var. Gelininiz oğlunuzdan tam on yaş büyük.
Oo.
Oh, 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 oh.
Fazlaymış.
Bayağı fazlayım.
Ancak tepki almamak için sizden saklamış. Siz de tesadüfen gelinin kimliğini gördünüz. Tepkin ne olur Fatma?
Ben neden sakladın diye bunu ilkin ona sorarım.
on yaş büyük de ondan. Ya almazsan diye.
Çok, çok, çok Seda Hanım bu ne ya? Ben böyle olduğunu bilsem alır mıydım oğluma? Ben bunların arasını bozarım arkadaşım. Ben bunların arasını bozarım. Bir tanecik oğlum var, on yaş büyük.
Evet.
Bunu bana deseydi başta yine iyi niyetimle bir şekilde daha teşvik olarak bakabilirim.
Ya gerekirse ayırırım diyor musun?
Ama şu anlık ayırırım.
Aa.
Ayırırım.
E anlamamıştın bunu sen.
Yok artık.
Baştan dedim ya, baştan söyleseydi daha ılımlı yaklaşabilirdim.
Ha, sakladığı için.
Baştan söyleseydi. Ben onun yaşının o kadar büyük olduğunu tahmin etmedim. Görünüşte bebek gibi duruyor.
on yaş büyükmüş yeni öp. Ben de şimdi içeride öğrendim.
Allah Allah, Allah Allah.
<laughs> Nurten bak o kadar inandı ki. <laughs> Nurten.
Valla benim için bir sorun yok Seda Hanım. Yaşayacak olan onlar.
Hı.
Birbirlerini seviyorlarsa yaşın bence hiç önemi yok. Bence. Kadın da büyük olabilir, erkek de fazla yaş farkı olabilir. Benim için problem yok. Oğlum istedikten sonra, sevdikten sonra bir de yaşını göstermiyorsa no problem.
Hı. Yasemin soruyu sorduğumda dedin ki ooo dedin.
Yok, ben kabul edemem. Niye yani gelinim çok büyük olsun oğlumdan?
Olsun, ne olacak?
Niye hep onun dediği olsun?
O yaşayacak, o seviyor.
Tamam ama
Nasıl büyük olunca onun dediği mi olur?
Ha?
karşılıklıdır yani ikisinin birbirine saygısı, sevgisi, bir şeyleri anlamaları. Bence biraz e,
Büyük olursa onun dediği mi olur hep?
Ha?
yani hep değil ama o ikisinin beraber olsun isterim tabii ama ama bence yönetir yani büyük olunca.
Fark etmez.
Ben büyüğüm, benim dediğim olsun. Ben şöyle daha iyi bilirim, böyle daha iyi bilirim diyebilir. Ben istemem ve onları ayırmak için vallahi aralarını açarım. Aa. Açarım, istemem ben.
Aa, daha neler?
Bozarım diyorsun. Fatma da diyor ben ayırırım diyor.
Bozarım.
Yok.
Bozarım yani.
Sen de mi ayırırsın?
Aa, ayırırım. Ayırmaya kadar giderim.
Ayrılsın. Ayırana kadar aa.
Dedim ya, baştan bunu sö- söylemiş olsaydı belki daha ılımlı yaklaşabilirdim.
Evet. Tabii.
İşte tepki verirsiniz diye söylememiş.
Bunu benim tepkim ona ne olabilirdi? Ne olur şimdi onu görünce biliyor musun? Neden sakladı bunu benden? Neden sakladı?
Sonradan öğrenmek daha kötü.
Evet.
Ama Seda Hanım hanımlarda da bu oluyor. Kendinden on yaş büyük, on beş yaş büyük erkeklerle evlenebiliyor. Ne var bunda?
Bilmem.
Ne var?
Bilmiyorum.
Neriman'a soralım.
Bana yanlış geliyor ya.
Neriman ne yaparsın?
Şimdi oğlum almış, evlenmişler. Evlenmişler. E şimdi oğlum sevdikten sonra bir şeycik diyemem ama oğlum da yaş farkını hani sorun ediyorsa güzel.
Etmemiş ki almış.
O da bilmiyordur mutlaka.
Sen ne diyorsun?
O da bilmiyordur o zaman.
E tabii üzülürüm yani.
Söylemediyse.
Üzülürüm hani kendi denginde birisini almasının için. Ama evlendikten sonra evlenmiş, oğlum sevmiş, hiçbir şey yapamam.
Kendileri geçiniyorlar.
Hmm.
Ama istemem, istemezdim. Hani büyük birisiyle evlenmesini istemezdim.
Bunu dile getirir misin?
Hani onun bayağı bir tabii oturur derim.
Ö
Çünkü şöyle bir şey var. Hepimiz evlendik, hepimiz barklandık. Hani ileride yaş farkında sorunla yaşlandıkça hani sorunlar daha büyük olur.
Ama artık kadınlar yaşlanmıyor şekerim.
Yani.
Vallahi yaşlanmıyorlar ama yaşlanıyorlar yani.
Kadın her doğum yaptığında beden yenileniyor.
Bak konu nereye gitti?
Yani.
Beden
Neriman ya. Neriman.
Beden yenilenmiyor güzelim, hücrelerin ölüyor.
yenileniyor. Yenileniyor.
Neriman.
Yenileniyor.
Artık kadınlar yaşlanmıyor.
Evet.
Şimdi ne diyeyim ya?
Bence de.
Şimdi ben ben hiç otuz beş gösteriyor muyum?
Yani.
Asla.
Asla diyemem. Asla yirmi yaş gibi hala öylesiniz.
Ay canımsın benim.
Evet. Benim için vallahi çok tatlısınız.
Çok
Teşekkür ederim
Şimdi o
tatlısın, evet.
hayatım.
kremler bilmem neler çok
Evet.
Tabii çok gençleştiriyor her şeyi.
estetikler mis gibi de gider yaşarlar. Ne olacak ki?
Tabii.
He.
Yeter ki gönlü yaşlanmasın.
Ay ben yani düşünürüm, istemem öyle bir şey yok. Her şey dengi dengine.
Ben küçükle evleniyorum.
Söyle söyle.
Benden on yaş küçük.
Ama e, Seda Hanımcığım, herkes sizin gibi bakımlı olamaz.
Yani
Aa niye şimdi kızlar, kadınlar çok
Herkes sizin gibi olamaz.
Zaten gerçekten bak çirkin kadın yok ama
bakımlılar?
bakımsız.
bakımsız kadın var.
He.
Kadın kendine bakarsa çirkin kadın gerçekten yok.
Kesinlikle.
Bu bir gerçek. Senin gibi baksana şuraya.
Bak sen neydin, ne
Baksana.
Bak.
oldun
Aynı şey.
Bak.
mesela, geldin buraya.
Ya ya.
<laughs> Neydin, ne oldun? <laughs>
Evet, evet o e,
Evet.
Bak der misin ilk geldiğin günkü
şeylerimi yani.
Geldiğinde
Ay ilk
Neriman?
böyle
Şimdi
geldiğim gün kedi
miydi?
şöyle bir duruşu var ya.
gibiydim.
Ya.
<laughs> Ya.
Şöyle bir duruşu var ya. Sanki resmi çerçevelettin de köşeye astın yani. Öyle bir duruşu var.
Bakın hepinize yalan gelecek.
Ben buradayım.
Ben evde eşimle otururken böyle otururum.
Ne güzel.
Böyleyim yani. Ayağımı uzatamam. O benim yapımda var. Ayak uzatamam. Yani o eşime, eşime hani saygısızlık onu düşünemem.
Saygıdır işte.
Ama ben oldum olası böyleyimdir. Böyle otururum.
Bir beş.
Kocandan on yaş büyük olsaydın ne olurdu?
Na, kocan ne yapardı?
Kaç yaş var aranızda?
O benden on yaş büyük.
E.
He. O zaman sorun olmuyor da.
O benden büyük.
He.
Sen olunca ne oluyor?
Yani.
Ben on yaş büyüğüm. Erkek benden on yaş küçük.
Evet.
Sen on yaş büyüğüne gitmişsin.
Ne var? Ben yaşadım, bana sor.
Evlenmişsin.
Bana sor.
<laughs>
Ay.
Ha.
<laughs> Bakın yani çevremde onları gördüm de e, böyle uzun sürmüyor yani, bilmiyorum ya. Olmuyor çünkü.
Yo, uzun sürmeme nedeni hiç yaşla alakası yok biliyor musun?
Yaşla alakası yok.
Aynen
Kesinlikle.
İnan takılınacak en son şey.
katılıyorum.
İnanın bana.
Bence de. Yaşla alakası yok.
Şimdi bana gerçeği söylenmiş olsaydı ben aynen Nurten Hanım gibi konuşurdum.
Tabii canım, gerçekten öyle bir şey olsa onlar anlaşıyorsa beni ilgilendirmez.
Çünkü benim gelinim eğer göstermiyor, bak sen de göstermiyorsun, ben de göstermiyorum.
Tabii.
Ben on yaş benden küçüğüyle evlenebilirim mesela. Eğer kendi istiyorsa
Yani tabii.
Evlenebilirsin.
evlenebilirim.
Doğru söylüyorsun.
Var öyle mesela, ne oluyor? Bakıldığı zaman ben ondan daha genç ama adam kendi büyük gösteriyor. on yaş fark.
Tabii.
Bravo Fatma.
Ya bu doğru.
Tabii.
Bazen bakın.